Zeytinyağı çeşitleri temelde üç gruba ayrılır. Natürel zeytinyağları, rafine zeytinyağları ve Riviera zeytinyağları. Riviera ve e, rafine zeytinyağları işlem görmüş zeytinyağlarıdır. Biz o gruptan üretim yapmıyoruz. Biz sadece natürel zeytinyağları üretim yapıyoruz. E, natürel zeytinyağları da natürel sızma ve natürel birinci olarak ikiye ayrılır. Natürel zeytinyağı olabilmesi için zeytinyağının e, başka bir içine madde katılmaması gerekiyor. E, sadece zeytinin e, kendi doğal tat ve kokusunu içeren bir yağ elde etmeniz gerekiyor. Natürel sızmada e, asitliği, serbest asitliği, oleik asit cinsinden yüzde sıfır sekizin altında olan, meyvemsilik özelliği içeren, kendine has güzel koku ve tatlar içeren zeytinyağlarıdır. E, duyusal olarak olumlu özellikler içermesi gerekir. Olumsuz özellik içermemeli. Natürel birinci zeytinyağları da serbest yağ asitliği, oleik asit cinsinden yüzde ikinin altında olan ve meyvemsilik özelliği muhakkak içermesi gereken, biraz kusurlar içerebilen zeytinyağları da natürel birinci zeytinyağları olarak adlandırılır. Bizim ilgilendiğimiz grup natürel sızma zeytinyağları. Natürel sızma zeytinyağları da hasat zamanına göre erken hasat ve olgun hasat olarak iki gruba ayrılır. Zeytinler yeşilken, yeşilden alaya dönerken toplanarak sıkılıp elde edilen zeytinyağı erken hasat zeytinyağıdır. Daha olgun dönemde siyahlaşınca sıkılıp elde edilen zeytinyağı da olgun hasattır. Erken hasatta daha az zeytinyağı elde edersiniz ama acılık, yakıcılık, meyvemsilik değerleri, antioksidan içeriği, polifenol değerleri daha yüksek bir zeytinyağı elde etmiş olursunuz. Zeytinlerde soğuk sıkım, sıcak sıkım vardır. Bu zeytinler sıkılırken ki sıcaklık yirmi yedi derecenin altında ise soğuk sıkım olarak adlandırılır, üstünde ise sıcak sıkım olarak adlandırılır. E, biz yirmi derecelerde kendi fabrikamızda sıkımımızı yapmaktayız. Yani komple soğuk sıkım zeytinyağı üretimi yapmaktayız. Salatalarınızda, kahvaltılarınızda içmek için hangi zeytinyağını önerirsiniz derseniz de erken hasat soğuk sıkım zeytinyağı kullanmanızı öneririz. Sizlerden bir de şu soru çok geliyor. Burada ona da açıklık getirmek istiyorum. E, şişelerin üzerinde Edremit, Domat, Trilye, Arbekün gibi yazılar var. Bunlar nedir diye. Bunlar da zeytin ağacının çeşidini göstermektedir.